Gökler ağlıyor dostlar, ben ağlamışım çok mu? Rahmet yağarken dostlar, ben ıslanmışım çok mu? Ali yazar, beni bozar, Türk suyunu çeker azar azar. Üzülmüşüm neye yazar, keskin sirke küpe dağlar. Ali yazar, beni bozar, Türk suyunu çeker azar azar.
Bir açarsak sana neler der biliyor musun? Mahalle duyar, rezil olursun. A de bakayım. Bir de Y de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Yalnız kızlar. Hadi erkekler. Cümbür cemaat. Bütün mahalle.
Bravo Elif'e, bravo. Başka neler yapıyorsun Elif?
Mesela evi siliyorum, odamı topluyorum, mahalleyi. Aslında ben çok yemiyorum ama bunu düzelteceğim.
Harika bir alkış daha, bir alkış daha, muazzam. Şimdi Elif'e puan veriyoruz. on puan, on puan, on puan, yüz puanla şans. Bravo, o zaman bir alkışlayalım mı arkadaşımızı? Yemek ayırmıyor, bütün yemekleri güzelce, sağlıklı yemekleri güzelce yiyor değil mi? Peki. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş buldum diyeceksin değil mi? Ben hoş geldin, hoş buldum. Bir hoş buldum diyelim mi arkadaşlara?
Hoş bulduk.
Bravo, bir alkışlayalım bu hoş buldum için. Evet. En çok hangi hayvanları seviyorsun?
Köpeklere.
Köpekleri. Peki böyle sen yolda bir kedi, bir köpek gördüğün zaman onlara yiyecek bir şeyler veriyor musun? Seviyor musun onları?
Ben, ben okuldan aldım, veriyorum.
O zaman bir kocaman alkış yapalım mı? Sokak hayvanlarını besliyormuş çünkü. Kocaman bir alkış ediyor.